Her an savaş karşıtı bir isyan başlayabilirdi. Bu yüzden savaş propagandalarını arttırmak gerekiyordu. Nazi Almanyası Polonya Savaşı'na girdi. Lehler sıkı savaştı ancak iki dev devlete karşı gelemediler. Müttefiklerle yapılacak olan savaş için Türkiye Orta Doğu'ya asker gönderdi. Savaş planı bu şekilde hazırlandı. Hatay ve de Hakkari üzerinden tanklar yarma yaparak Suriye ve Irak'ın iç bölümlerine gelecekti. Ardından ise Kuveyt ve de Ürdün önlerinde savunma yapılacak, ardından tekrar taarruza geçilecekti. Türklerin hedefi Musul, Kerkük ve de Basra'daki petrol üsleriydi. Ancak Irak topraklarında güçlü bir İngiliz hakimiyeti vardı. Bu savaşta Nazi Almanyası'ndan hava desteği istenecekti. Bu bölgedeki Türkler silahlandırılabilirse Türklerin işi çok daha kolay olacaktı. Nazi Almanyası'nın Fransa'ya savaş ilan etmesiyle mihver devletleri ve de müttefikler arasında bir savaş başladı.
Bu büyük savaşı mihver devletleri kazanmıştı. Müttefik devletlerinin Afrika toprakları paylaşıldı ve İtalya Yugoslavya'ya, Türkiye ise Arnavutluğa, Yugoslavya'ya ve de Bulgaristan'a savaş açtı. Barış Antlaşması ile Türkiye'ye Arnavutluğun tamamı, Yugoslavya'nın Makedonya bölgesi ve de Bulgaristan'ın bir kısmı verildi. Geri kalan Yugoslavya topraklarını İtalya aldı ve de Bulgaristan faşist olarak Almanya'nın himayesine girdi. Sırada Sovyetler Birliği Savaşı'na hazırlanmak vardı. Bu savaşta Türkistan, Kafkaslar ve de Kırım bölgelerinde yaşayan Türklerden yardım alınacak. Türkiye Kırım'a çıkarma yapacak, Batum'da savunma kuracak, ardından Kafkaslar üzerinden Stalingrad'a ilerleyecekti. Almanlar batıda Baltıklara saldırıp doğuda Romanya üzerinden Kırım'a çıkarma yapıp ardından Stalingrad'a ilerleyeceklerdi. Almanlar Stalingrad'daki halk direnişini bastırmak için bölgeye uçaklarla bombalama yapacaktı. Bu sayede Kırım'da, Kafkaslar'da ve de Türkistan'da Türkler tarafından yapılacak olan ayaklanmalar başarılı olacaktı. Ve Almanlar ilk saldırıyı yaptı. İstihbarat ajanlarının verdiği emirle ayaklanmalar başladı. Türkler birleşti ve Turan Birliği kuruldu. Kızıl Ordu çok iyi savaştı ancak sonunda Mihver devletleri başarılı oldu.